Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımızda hoş bulduk hepinizi. Dizi Haber kanalı sizler için güzeller güzel oyuncumuz Özge Yağız'dan mükemmel görüntülerle geldi arkadaşlar. Çiftin en güzel görüntülerini bir araya getirip sizler için yeni bir videoshow hazırladık arkadaşlar. Yan yana görmek istediğiniz, her zaman el ele göz göze görmek istediğiniz ünlü çiftimizin muhteşem tatil görüntülerini bir araya getirip sizler için yeni videolar hazırlamaya devam ediyorum. Sizler de kanalıma destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Yepyeni görüntülerle, yepyeni paylaşımlarla görüşmek üzere. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.